Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte 3-4-5 yayınların AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Nerede kaldık? Trigonometri 1'deyiz ve 5. teste devam edeceğiz. Herkes hazırsa ilk sorumuzla başlıyoruz. Şimdi bize tan 3 pi bölü 2 eksi x'in 7 bölü 24 olduğunu söylemiş ve bizden cos pi artı x'i soruyor. Önce biz bunu bölge olarak tanımlayalım. Yani burayı arkadaşlar 180 yazarsak 2'ye bölü 3 ile çarptığımız zaman 270 eksi x olacak. Bunu bölgesel şöyle tanımlarsak nasıl yapacağız bunu? 270'ten x çıkardığımız zaman burası 3. bölgeye denk gelecek. Bakın ben burada işaret ya da dönüşüm yaparken şu sıralamayı takip edeceğim. Birincisi bölge, ikincisi işaret, üçüncüsü isim. İsme nereden bakıyorsun? 270 ve 90'da isim değiştirir. Nerede isim değiştirmez? 180 ve 360'da isim değiştirmez. O zaman ben bu bölgeyi dönüştüreyim. Kaçıncı bölgede bu? Üçüncü bölgede işaretim artı isim değiştireceğinden dolayı cot x eşittir 7 bölü 24 oldu. Bunu ben hemen üçgenini çizebilirim. Bak şöyle bir üçgen çizersek. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? 7 komşu bölü karşıdan 7 bölü 24. Buraya da 25 derece dedik. <laughs> Pardon 25 dedik. Bizden şunu istemiş. Gel bunu bulalım beraber. Kaçıncı bölge burası? 180 artı x dediğimizde 3. bölgeye denk gelecek. 180'den fazla. İşaretim eksi, isim değiştirmez. Kosinüs x'i soruyor senden. Ben buradan x'i bulabilirim. Kosinüs x nedir? Komşu bölü hipotenüsten 7 bölü 24 gelecek değil mi? 7 bölü 25 gelecek. Öndeki eksiği katarsak eksi 7 bölü 25'e eşittir. O da arkadaşlar A seçeneğidir. Geldim ikinci soruma. Bu soru tipi her yerde karşıma geliyor. X eksi y bizim için pi bölü 2 ise bunun değerini sormuş. Bunu buna benzeteceksin. Hocam nasıl yapacağız? Bak x eksi y'yi senden istemiş ya, sen x eksi y'yi oluşturan argümanları kullan. Yani böyle yapabilirsin değil mi sen bunu? Tam neden? 3x eksi 3y bir tane y'yi çıkartırsak eksi 4y olacaktır. O zaman şunu diyelim, tan 3 parantezinde x eksi y eksi y'yi açarsak bir dönüşümü tamamlamış olacağız gibi sanki. Yani x eksi y dediğim eleman zaten 90. 90'da 3'ü çarparsak tan 270 eksi y'ye denk gelecektir. Kaçıncı bölge ve özelliği ne? Üçüncü bölge. İşaretim artı isim değiştireceğinden dolayı burası arkadaşlar cot y'ye denk gelecektir. O da C seçeneğidir. Unutma. Neydi sıralama? Bölge, işaret, isim. Bölge, işaret, isim. Geldim üçüncü soruma. Bunları dönüştüreceğiz. Her birini dönüştürürsek sanki işlemi uzun sürmeden bulabilirim. Sekantı ben 1 bölü kosinüs x olarak yazdım. Eksi. Burası da arkadaşlar sin x bölü kosinüs x olarak yazıldı.
Bölü diyelim. Sonra düzenleriz. Cot x'te ben sin x bölü cos x olarak yazarsam artı. Buraya da arkadaşlar cos x bölü sin x diyeceğim. Bölü alt tarafı da 1 bölü ben sin x diyerek yazmış oldum. Düzenleyelim. Şunların zaten paydası eşit olduğundan dolayı burası 1 eksi sin x bölü cos x olarak kaldı elimde bölüm. Bunların paydasını eşitlemek için ben burayı sin x ile çarparım. Burayı da arkadaşlar cos x ile çarparsam şuna bölü diyelim. Üst taraf ne geldi? Sin kare x artı cos kare x bölü. Alt tarafta arkadaşlar sin x çarpı kosinüs x bölü. Alt tarafta 1 bölü sin x olarak düzenlenmiş oldu. En son tekrar bir kere daha düzenlersek şurası zaten 1 eksi sin x bölü cos x olarak yazıldı. Bölü, buraya daha dokunmuyorum. Sin kare artı cos kare zaten 1 yapar değil mi? Ona 1 dedim. O halde ben burayı 1 bölü sin x çarpı cos x diye açarsam çarpı, bunu da ters çevirip çarptığımız zaman sin x oldu. Sin x'ler gitti. Ne kaldı elimde? Ben bunu ters çevirip çarparsam şöyle bir şey çıkacak. 1 bölü sin x bölü cos x çarpı ikinciyi de cos x bölü 1 olarak yazabilirim. Sonra ne yapacağız? Bunlar zaten birbiriyle sadeleşecek. Sadece elimde kalan 1 eksi sin x olacaktır. O da E seçeneğidir. Dördüncü sorudayız. Şimdi bu tip sorularda yapmam gereken çok basit. Ne yapacaksın? Bir tane şekil, yani burada biz şey oluşturacağız aslında. Paralel kenar oluşturacağız. Ben şurada oluşturmayı seviyorum. Buradan bir paralel kenar çizdim değil mi? Şöyle bir şey oluşturduk. Sonra ne yapacaksın paralel kenar oluşturduktan sonra? Burası 6 ise zaten burası 6. Buraya da 5 gelmiş oldu. Geri kalan kısım da 13 olarak bulundu. Bak şurada özel bir üçgen var. 5, 12, 13. Demek ki şuranın sen 90 derece olduğunu görebilirsin. Tamam, gördük. Burası 90 derece ise benden sekant istiyor. Yani 1 bölü kosinüs x istiyor. O da 1 bölü kos dediğim zaten komşu bölü hipotenüsten. 12 bölü 13 yapar. Ters çevirip çarparsam 13 bölü 12'ye denk gelecektir. O da arkadaşlar hangisi olur? 13 bölü 12 A seçeneği olarak çıkacaktır. Beşinci sorudayız. Burada açı taşıyacaksın ama dikkatli bir açı taşıma yapman lazım. Nasıl taşıyacaksın açıyı? Bak şimdi şöyle, burası x derece ya. Aldım ben bunun şu kenarını bulabilirim. Yani şu nokta dediğim yer aslında 180 eksi x olacak. Hani birbirini 180'e tamamladıkları için. Ben bu noktayı ister z kuralından böyle buraya taşıyabilirim. Yani ben buraya 180 eksi x diyebilirim. Ya da yön değişiklikten şuraya yine 180 eksi x diyebilirim. Fark etmez. Benim oradaki amacım nedir? Oraya taşımaktı, taşıdım. Şimdi ben buraya 180 eksi yine y diyebilirim değil mi? Burası 180 eksi y ise arkadaşlar. Bakın yine şu z kuralından böyle z yaparsak şuraya ben yine 180 eksi y diyebilirim. Yön değişiklikten ben yine buraya 180 eksi y diyebilirim gibi.
Şimdi bunları bulduktan sonra gel ifadeyi oluşturalım. Şurası 180 eksi x'ti. Sin x'i bulacaksın. Bunu böyle çekelim. Bunu böyle çektik. Şuradan sin x'e nasıl ulaşırsın? Sinüs 180 eksi x'i bularak sin'e ulaşabilirsin. 180 eksi x nedir? Karşısı 3, komşusu 4. Burası zaten 5 gelmiş oldu. Yani ne olacak o zaman? Karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5 olarak bulunur. Düzenlediğimiz zaman unutma neydi? İsim, pardon bölge, isim, işaret. İşaret bölge diyecektik. O zaman ben burayı sin x'e çevirdim. İkinci bölge işaretim artı isim değişmediğinden dolayı sin x oldu. Sin x 3 bölü 5 olarak kayda geçti. Bu birincisi. Geldim kot y'ye. Kot y için de ne yapacaksın? Zaten şuradan alırsak bunu da kırmızıyla çizeyim ben. Bak şöyle alacaksın kot y'yi de. Da şöyle belirteyim de tam şu kenardan alacaksın. Bu kenar bizim için kot y'yi verir sana. Evet gel düzenle. Kotanjant 180 eksi y dediğim eleman. Karşı bölü komşudan burası da 4 birim geldi. Burası da 4 birim geldiğinden dolayı 4 bölü 4 1 yapar. İkinci bölge işaretim eksi, isim değişmediğinden dolayı burası eksi kot y eşittir 1 geliyorsa demek ki kot y eşittir eksi 1 olarak bulunur. Bunu da yazdık. Bizden bunların çarpımını sormuş. Çarpalım, daha kolay çıkacak. Sin x zaten 3 bölü 5'ti çarpı. Burası da arkadaşlar eksi 1 olduğu için eksi 3 bölü 5'e ulaşmış olacağız. O da D seçeneğidir. Geldim 6. soruma. Şimdi buradan cos y'yi benden sormuş. Tan x'ini olarak vermiş. Eksi 3 bölü 2. Bak şuraya taşıdığın şey yani 180 eksi x değil mi? Ben bunu tanını alırsam aslında tanını aldığım zaman ikinci bölge işaretim eksi eksi tan x'e dönüşür. Yani ben bunun tanını bulmak istesem eksi tan x'ten zaten ben şuranın eksi 3 bölü 2 olduğunu biliyorum. Eksiyle çarptığım zaman 3 bölü 2 yapar. Yani şuradaki açımız aslında karşı bölü komşu dediğimiz şey 3 bölü 2'ymiş. Karşımız burası. Burası zaten 2. Şurası da arkadaşlar hipotenüsten x desek x'in karesi eşittir 3'ün karesi artı 2'nin karesinden 13 gelir. X eşittir kök 13 olarak çıkacaktır. Sonra ne yapacaksın? Benden şuranın kosunu istiyor. Kos y. Yani ben y'yi buraya taşırsam 180 eksi y diye taşıyayım. Bu da şöyle olacak. Kosinüs 180 eksi y eşittir komşu bölü hipotenüsten 3 bölü kök 13 olarak bulunur. Sonra ikinci bölge işaretim eksi eksi kosinüs y eşittir 3 bölü kök 13 geliyorsa demek ki arkadaşlar kosinüs y eksi 3 bölü kök 13 olarak çıkacaktır. O da bizi nereye götürecek? A seçeneğine götürecektir. Geldim 7. soruma.
Şimdi bize burada bölgeleri vermiş. İkisi de 0 ile 90 arasında birinci bölgede x artı y'ye zaten 90 demiş. Yine bak o ikinci soruya çok benziyor. Ne yapacaksın? Bunları dönüştüreceksin. Nasıl dönüştüreceğiz hocam? Sinüs 2x artı 2y diye parçala artı y de eşittir. Eksi 1 bölü kök 3 diyelim. Sonra ne yapacaksın? Şurayı zaten ben iki parantezini alıp x artı y yazarsak x artı y zaten 90'dı. O halde buradan sin 180 artı y'ye ulaşmış oluruz. O da eksi 1 bölü kök 3 mü yapar? Bir kere daha düzenleyelim. Üçüncü bölge işaretim eksi, isim değişmediğinden dolayı eksi sin y eşittir eksi 1 bölü kök 3 gelir. Sonra ben her iki tarafı eksiyle çarparsam sin y eşittir 1 bölü kök 3 olarak bulunur. Ben bunu böyle bulmuş oldum. Tamam, sin y 1 bölü kök 3 de istersen üçgen çiz. Evet, üçgen çizersek daha rahat görebiliriz. Şöyle üçgen çizersem. Burası y ise arkadaşlar karşısı. Buraya da ben kök 3 dedim. Burası da karelerinin farkını alırsak kök 2 olarak gelecektir. Bizden tan x ile kot y'nin, bu y zaten burası da x'ti. Tan x nedir? Karşı bölü komşu, yani kök 2 aldık artı. Kot y de komşu bölü karşıdan yine kök 2 aldık. Bunların toplamı 2 kök 2 gelecek. O da B seçeneği olarak çıkar. 8. sorudayız. Biz burada şunu yapacağız bak. Adam şunu bana boşa vermemiş değil mi? Ne anlama geliyor? Toplamı 7x olan açılar birbirini 180'e tamamlar diye düşünebilirsin. Hocam nasıl göreceğiz ve nasıl kullanacağız bunu? Şöyle kullanacaksın. 1. Kosinüs. Hani ben bunu şöyle düşünebilir miyim? Hatta gel şöyle yazayım ki. 3x artı 4x kaça eşittir? 180 derece değil mi? Toplam 7x olursa. Ben 3x'i yalnız bırakmak istesem bunu karşı tarafa atarsam 3x eşittir 180 eksi 4x yapabilirim değil mi? Amacım niye? Şöyle amacım nedir? Ben niye bunu böyle yaptım? Çünkü şundan dolayı alt tarafa benzetmek için bunu böyle çıkarmak durumundayım. O halde ben kosinüs 3x yerine 180 eksi 4x yazabilirim. Bölü. Alt tarafa geldiğimizde kosinüs 4x olacak. Eksi. Yine aynı mantıkla onu da kırmızıyla yazalım. Şurayı ben 5x yani 5x artı 2x eşittir 180 yapar. Toplam 7x 180 olacağından dolayı ben 5x'i yalnız bırakmak için bunu karşı tarafa atarsam 5x eşittir 180 eksi 2x'e dönüşebilir. Yani ben burada 5x yerine sin 180 eksi 2x yazabilirim. Bölü alt tarafta zaten sin 2x oldu. Bak soru çok basitleşti. Ne yapacaksın? Şu an dönüşüm yapacağız. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. İşaretim eksi, isim değişmediğinden dolayı eksi kosinüs 4x bölü alt tarafta kosinüs 4x oldu. Eksi.
180 eksi 2x ikinci bölgede işaretim artı ve isim değişmediğinden dolayı sin 2x bölü sin 2x kaldı. Bunlar ve bunlar sadeleşirse birincisi zaten eksi 1, diğeri de eksi 1. Topladığımızda eksi 2 gelecek. O da C seçeneği olarak çıkar. 9. sorudayız. Bize bunun esas periyodunu sormuş. Hemen şurada kısa bir özet yapalım. Periyodu biz nasıl bulacağız? Atıyorum m çarpı sin n ax artı b için periyot bulalım. M çarpı kosinüs n ax artı b için periyot bulalım. M çarpı kotanjant n ax artı b için periyot bulalım. Yine m çarpı tan n ax artı b için periyot bulalım. Şöyle bir sıralama yapacağız periyot bulurken. Burada arkadaşlar n tekse ya da n çiftse diyeceğiz. N tekse biz bunu 2pi bölü a'nın mutlak değeri olarak yazacağız. Yani x'in katsayısı. Hocam bu b'nin bir önemi var mı? Yok. M'in bir önemi var mı? Yok. Sadece n'in katsayısı, yani n'in tek ya da çift olması önemli. 2pi bölü mutlak değer a diyorsun. N çiftse tam tersini uyguluyorsun. Pi bölü mutlak değer a diyorsun. Tam ve kodda fark etmez. N tek çift hiçbir önemi yok. Buradaki periyodum da arkadaşlar pi bölü mutlak değer a'dır. Bunları kullanacağız. Gel şu verdiğim bilgilerle soruyu çözelim. N'imiz ne bizim? Burası çift geldi. Tamam, çift geldiyse o zaman ben bunu t eşittir pi ile başlatacağım bölü x'in katsayısı 3 olduğu için 3 aldık. Yani bizim esas periyodumuz pi bölü 3 olan B seçeneğidir. 10. sorudayız. Bize bunun f fonksiyonu hangisidir diye vermiş. Bakın bu soruların çözümü çok basit. Ne yapacaksın? Değer vereceksin. X yerine 0 verdiğimizde y kaç çıkacaktır? 2. O zaman onu dene. X yerine 0 verdiğinde cos 0 1 yapar. Bu olmaz. Eliyorsun. Sonra x yerine ben 0 verdiğimde 2 artı 1 yapar. 3'e denk gelecek. Bu da olmaz. Eliyorsun. X yerine ben 0 verdiğimde 2 eksi 1'den 1 yapar. Bu da olmaz arkadaşlar. Eliyorsunuz. Sonra geldik buraya. X yerine 0 verdiğimizde burası 1 yapar. 2 olarak çıkar. Sorun yok, olabilir. X yerine 0 verdiğimizde burada arkadaşlar yine 2 gelir, olabilir diyorsun. Başka neyi deneyeceksin? Gel buradan atıyorum pi bölü 2'yi dene, fark etmez. Yani x'e ben 90 dediğim zaman y kaç gelecektir? 0 gelecektir. Tamam, ben burada x'e 90 desem kosinüs 90 0 olduğu için burası sağlar. Hatta onu maviyle yazayım, karıştırma. Burası sağlar, sorun yok. Yani şu iki değer için kullanıyorum. Zaten diğerlerini elemiştim. Burada ben 90 yazsam ne olur arkadaşlar? 2 tane kosinüs 180 yapar. Burası eksi 2'ye denk gelir.
X'ine 90 yazdığım zaman bunu da eliyorum. Cevabım sadece D seçeneği olarak çıkacaktır. 11. sorudayız arkadaşlar. Burada bir açılım var. Kolay bir soru aslında. Şunu görmen lazım. Biz bu açılımı şöyle yazabiliriz. Sin kare x'in parantez karesi eksi cos kare x'in parantez karesi olarak yazarsak iki kare farkını uygulayacaksın. Yani birinci ile ikinciyi çıkartalım. Toplayabilirsin, fark etmez. Çarpı birinci arkadaşımızla ikinci arkadaşımızın karelerini toplayabiliriz. Sonra ne olacak? Bak şu cos kare artı sin kare zaten 1 yapar. Cos kare eksi sin kareyi bana 1 bölü 3 verdiyse bunun tersi ne yapacak arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3 yapar. Yani tam tersini aldığı için bunların çarpımı da eksi 1 bölü 3 olarak bulunur. O da C seçeneğidir. 12. sorudayız. Şimdi bize dar açı olarak vermiş C'yi. ABC üçgenin iç açılarıdır. Biz bunları çevireceğiz. Senin yerinde olsam, hani sen şunu biliyorsun, A artı B artı C bir üçgenin iç açıları olduğuna göre 180 derecedir. Yani o zaman ben C açısını yalnız bırakırsam C eşittir ya da A artı B'yi yalnız bırak, A artı B eşittir 180 eksi C değil midir? Yani ben buradaki bütün açıları C cinsinden yazmak istesem şuraya 180 eksi C yazacağım. Çevir. Pi artı C yani 180 artı C. Üçüncü bölge işaretim eksi. İsim değişmediğinden dolayı burası kosinüs C oldu. 180 eksi C ikinci bölge. Kosinüs C oldu evet. Çarpı. Pardon, kotanjant C. Onu yanlış yazdık. Kot C oldu. Eksi kot C. Buraya geldik arkadaşlar. Şunu ben kos diye aldım ya. Çok özür. Şunu sileyim ben. Kos diye aldım da. 180 artı C. Üçüncü bölge işaretim artı. İsim değişmediğinden dolayı kot C'ye dönüştü burası. Çarpı. 180 eksi C ikinci bölge işaretim artı. İsim değişmediğinden dolayı burada da ben sin C dedim. Gel bunları böyle sırayla açalım. Cevap buluruz. Kot C zaten kosinüs C bölü sin C çarpı sinüs C olarak yazdık. Sin C'ler zaten sadeleşti. Elimde kalan tek seçenek nedir? Cos C. O da arkadaşlar B seçeneğidir. Geldim 14. soruma. Ark'ta kotun 1 bölü kök 3 olduğu değeri istemiş değil mi? Ben yerinde olsam şunu yapalım. Kotun 1 bölü kök 3 olduğu değer kaçtır? 60 derecedir değil mi? Kotun 1 bölü kök 3 olduğu değer 60 ise demek ki ben buraya arkadaşlar 60 derece diyeceğim. O zaman şunu diyelim. Tan 60 da bize kök 3'ü verecektir. O da arkadaşlar E seçeneğidir. Hocam nasıl, nereden biliyoruz birinci bölgede olduğunu? Tanım kümesi zaten 1 ve ikinci bölgedeydi kotun. Zaten pozitifse birinci bölgede alacağız. Negatifse ikinci bölgede alacaktık. Başka bölgede almadığımızdan dolayı biz buradan E seçeneğini çıkarmış olduk. Geldim 14. soruma. Yine bakın ben burada arc ifadesine alfa dersem, yani şunu yapacağım. Arc kotanjant 2 eşittir alfa ise.
Ben içiyle dışını yer değiştirdiğim zaman fonksiyon ya da her iki tarafın kotanjantını aldığım zaman kotanjant alfa eşittir 2 çıktı. Bu cepte. Bizden neyi istiyor? Gel onu dönüştürelim. Kosinüs 90 artı alfa istiyor değil mi? Şimdi kaçıncı bölge ve özelliği nedir? Onları tartışalım. Normalde ikinci bölge işaretim eksi, isim değiştiğinden dolayı sin alfanın ne olduğunu istiyor. O zaman ben şuradan bir üçgen çizersem sin alfaya ulaştırabilirim sanki onu. Alfa komşu bölü karşıdan yazdık. Buraya da ben kök 5 dedim. Sonra gel şunu yazalım. Sin alfa zaten komşu bölü hipotenüsten eksi, pardon karşı bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5 olarak çıkacaktır. O da arkadaşlar C seçeneğidir. 15. sorudayız. Şimdi ben yine burada arc sin alfa x'te ne diyeceğim? Alfa. Şöyle yapalım. Arc sin 1 bölü kök 5'e ben alfa dersem, yine içiyle dışını yer değiştirdiğim zaman bu ifadeyi ben sin alfayı 1 bölü kök 5 olarak çıkartabilirim. Hatta dik üçgende bunların yerini de tespit edelim böyle. Çizelim. Şurası alfa olsun. Sonra biz bunu karşı bölü hipotenüsle 1 bölü kök 5. Şurası da kök 5'in karesi 5. 5'ten 1 çıkarırsak 4. Buraya da 2 kalmış oldu. Bizden hangi ifadeyi istiyorsa onu bulalım. Tan 180 eksi alfa istiyor. Özelliğine bakalım. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede işaretim eksi, isim değişmediğinden dolayı tan alfa oldu. Yani biz buradan tanı bulursak olayı bitireceğiz. Gel yapalım onu da. Burada karşı bölü komşudan 1 bölü 2 gelir. Öndeki eksiyi de katarsak eksi 1 bölü 2'yi bulmuş olacağız. O da arkadaşlar A seçeneğidir. Evet, bu testimizi burada bitirdik. 6. testte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.